<laughs> oradan kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu bimin oradan karşı yoldan geçtim bu yola geçtim adam beni çarptı zavadak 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 dedi ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru şurada durdum baktım tekerde yok arabada o suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan devletin ışıklarına uymayan o benim suçum ne ben sarışın yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah, Allah var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı? Allah var. Şu anda kanunen o suçlu. Çıkartçıyım. Allah senin belanı versin. İnşallah seni Beşik. öldürsün ya. Beni ölüme teşhit etti. Beşik. Öldürmeye çalıştı. Çıkartçıyım. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varlık edecektim. Evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim.